Kesinlikle güvenebilirsin bana.
Yani sonradan toparladık aslında da. O zaman ben de diyorum ki sen de bana güven.
Tabii tabii. Tamam, anlaştık.
Devam edelim.
Hadi bakalım.
Yani şu an ikiniz yapmayacağım diyorsunuz.
Yok, kesinlikle basmam.
Sonra yarışmanın formatı buydu Müge Hanım falan denmesin yani.
Yok canım, olur mu öyle şey?
He?
Yok de denmesin tabii ki.
Peki. Şimdi yüzleşme zamanı.
Hemen küçük bir deneme.
Estetik bir biceps.
Sad llama, mentally disturbed llama, super llama, drama llama, big fat mama llama.
Evet, günübirlik İstanbul'a gittim. Mert abiyle idman yapmaktı birinci amacım. Fakat Kadıköy'e uğradım, woofgym ofisine. Oradaki yeni sezon tişörtleri falan denedim öyle. Güzel oldu bayağı. Evet. Large ama biraz fazla oversize. Woof'un kalıpları zaten biraz fazla bol. Hani böyle çok iri adamlar için. Large tam oldu. Bu biraz daha rahat şeye göre. Bu daha güzel ya.
Waffle'lar mı?
Hı hı.
Evet. Buran açık ama. Buna dikkat et. X large mı? Large.
Fazla.
Bence şunu çıkartıp dene.
İçindeki mi?
Evet.
Tamam.
Bu yaka kısımlarını biraz daha arkaya gönder. Şuralarını daha, evet. Şöyle. Oraya, oraya.
Hı. Arkadan nasıl? Yeşili bıraktım, bunu aldım.
Tamam. Waffle
Bir tane atlet alacağım. Denememe gerek var mı?
Atlet mi?
Hı hı. Beyaz dedik ya.
Ha şu.
Ee, soğuk form bu. Birazdan antrenmana gideceğiz. Antrenmanda Mayhem'i giy diyenler beğene basabilir. Ya bu kadar da güzel olmaz ama.
Taylan bunun sadece X large'ı var.
Atletin mi? Tamam.
Olur mu? Evet, tamam.
Meyhemi göstersene. Kafayı yersin.
Evet.
Hala gözüküyor.
Gözüküyor mu?
Evet.
Bu atletler güzel ama genelde bunu şeyden dolayı sevmiyorlar. Göğüs ucu biraz fazla belli oluyor. Mesela bizim Göktuğ'un çok büyük göğüsleri. O asla saklayamıyor. Gene benim biraz saklıyor da. Ama güzel yani, rahat. Zaten bir hani vücudu olan adam atlet giyer benim bildiğim.
Ha iyi. Aranızda kapıştıysanız tamam.
Hı hı.
Aranızda çözdüyseniz o problemi tamam.
Ama Göktuğ şöyle dedi. Bana da alırsan iyi olur dedi. Birkaç tane.
Göktuğ ne istiyormuş? <laughs>
Olmayanları. Ne istiyor hiç bilmiyorum. Hepsi, Göktuğ hepsini aldın.
Bakalım ne yazmışız.
Arayıp soralım mı?
Yok, ben verdiklerini yazdım.
Dedim de. Siyah daha iyi olur bence. Ne diyorsun?
Sen bilirsin.
Bu siyah demek. İyi ben. Birinci birinci. Biraz yakına gelsene. Yere tam koyabilirsin abi.
Öyle mi?
Bir tane yere tam koy. Biraz bacak genişliğini biraz düşür. Çok geniş açtın.
Aha.
Ne kadar yakın olursan o kadar güçlü olursun. Kaç santim abi?
Vallahi hiç ölçmedim, bilmiyorum.
Ama
Bir de benim kramp giriyor arada. Onu nasıl çözeriz?
tuz alıyor musun?
Ne?
Tuz.
Alıyorum.
Az alıyorsundur.
Muhtemelen az alıyorum ya.
Bey, Beypazarı içiyor musun?
Yani bol bol içiyorum soda da. Şu an gitti mesela.
Da.
Alkol dedin ya bir de o çok mineral kaybettiriyor.
Evet, bayağı bayağı. Onu bırakmam lazım.
Mert Güngördü doksan kilo.
Bana göstersin bizi.
Isınma. Bir tane daha yeter.
Aynen.
Çok çok sırttan çekiyorsun. Az bir şey kalçayı da kullanabilirsin. Dizi geçince kalçayı sık abi. Mesela.
Normalde yaptığım bir hareket değil ya.
Hı hı.
Formunu bilmiyorum o yüzden bunu.
Öğrenmek çok zor zaten.
Evet.
Sen sırttan çekiyorsun, biraz bacakları devreye soksan daha iyi olur bak. Aldın.
Aha.
Bar şuraya geldi ya. Şurada kalçayı sıkıp kilitlemen lazım.
Bir sonraki hareketimiz ne olacak?
Deadlift'ten sonra. Bench yapalım.
Olur.
Sonra, sonrasında sen seç. Bugün karışık zaten. Bugün e, keyif almak için çalışıyoruz.
Full body yapalım diyorsun.
Öyle bir çok ciddi bir idman değil zaten. Deadlift'te kaça kadar çıkalım? En fazla kaç yaptın daha doğrusu?
Ben deadlift yapmıyorum. Yapmıyorum yani.
yüz seksen yaparsın.
Diyorsun.
Bir motivasyonla. Yapamaz mı? Ayakkabısı düz taban değildi, bu yüzden çıkarttık. Şu an çok daha güçlü. Bara yakın ol abi.
Tamam.
Yaklaş.
Basayım mı? Hazır mıyız?
Bas.
Yere sağlam bas.
Aşırı geniş tutmuyor mu sence de?
Evet. Barı çok geniş tutuyorsun.
Biraz onu
Tut bir.
Nereye koyayım parmaklarımı?
Çok geniş.
Şuradan mı tutayım?
snatch yapmayacaksın, normal tut.
Orası iyi.
Tamam. Ben şey yaparım.
Güzel. Biraz sağlam kavra. Kalça. Kalçayı unutuyorsun, o yüzden zorlanıyorsun şeyde.
Normalde deadlift hiç yapmıyorum yani, sıfır.
Biliyorum.
Oradan nasıl çıkıyor?
Çok güzel.
İyi mi?
Gayet güzel.
Abi senin birinci hatan şöyle. Bara çok uzaksın. Bara uzak olduğunda da ağırlık merkezinden uzaklaşıyor, güçsüz oluyorsun. Nefesi doldurdun karnına. Bunu bunu bir antrenmanda öğrenmek çok zor bir şey.
Evet, evet, evet.
O yüzden yapamaması normal. Hani bir en az bir sekiz hafta lazım.
Hellhammer.
Evet.
Şu. Black Metal'de. Akla gelen ilk isimlerden.
Adam insan değil. Yeter.
Diyorsun, bir tane daha yapayım ya.
Tamam yap.
Tamam.
Max'ın kaç abi?
Aa,
Yani kaç kilolarla çalışıyorsun genelde?
genelde bu kilolarla çalışıyorum ya.
Su almadık ya. Su var mı yanında? Yukarıdan ben su alıp geleyim. Girmedin değil mi? üç beş tane yapsan yeter. Bir de biraz fazla tekrar yapmak istiyorsan ayakları şey yap. Yere sağlam basman lazım.
Şuraya sıkıştırayım mı yoksa?
Şöyle yap, göstereyim. Şey yapıyorsun, intihar tutuşu yapıyorsun, o çok tehlikeli. Yani baş parmağı şuradan geçir şöyle. Biraz sakıncalı, şunu böyle getir.
Aha. Böyle diyorsun. Şu şekilde mi?
Biraz, biraz daha güvenli.
Tamam. Gördün mü? Sonlarda değil mi?
Dokunmadım. on kilo falan yaparsın. Burada kes istersen tatlım. Ya. Bırakabileceğine inan inanıyor musun?
Yani belki. Belli ölçüde.
Hayır yani.
Mert abiyle şimdi on iki haftalık böyle bir değişim serisi planlıyoruz.
Aynen.
Bugün birinci gün. Ayın kaçı bugün? yirmi dokuz Kasım. Boğazını tutabilirse, yaşam tarzını değiştirebilirse.
Güzel bir vücut çıkar diyorsun.
Ya benim inancım tam ama biraz da iş sende bitiyor.
Aynen.
Hakikaten insan değilsin ya. Hakikaten insan değilsin.
Tabii.
Yarışmalara katılmayı düşünüyor musun?
Abi seni de alayım yanına.
Vallahi hiç yan yana alma yani.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
İndir, indir, indir. Tit, tit, tit. Bir tane daha. Güçlü. Yeter.
Oh, ilk defa çalıştığımı hissettim biliyor musun? Spor salonunda kimse yok ki bizim. Tek başıma olduğu kadar.
Evet, şimdi laf edenler olacak. Adamın çalışma sistemi bu değil.
Aynen.
Ciddi ağır kilolara giriyor ve uykusuz değil mi? Uyku yok, bir şey yok.
Aynen.
Sıfır beslenme, sıfır doping.
İki tane sigara içtim geldim, şimdi antrenman <laughs> yapıyoruz yani.
Omuz, biceps, süper set.
Hadi yapalım.
Tamam. Son iki set, toplam on set yaptık. on çarpı on. Dinlenmeler on beş yirmi saniye. İnanılmaz bir pump oldu. Güzel. Biraz zorla.
Hı hı.
Devam. Birer tane daha. Tamam, güzel. Tebrik ederim abi. Evet, idman bitti. Deadlift, bench press, lateral, biceps curl yaptık. Ben
İste, istediğin bir şey var mı?
Allah başka bir şeye gerek yok bence. Hani çok az hareket var ama açıkçası çok yorucuydu.
Ama
Hani çok verimli olduğunu düşünüyorum.
bayağı.
Nasıl hissettin abi?
Vallahi güzel, tam pumplamış hissediyorum. Acaba sırt triceps'e girelim mi yoksa bir set falan?
Gireriz ama bence biraz verimi düşürür gibiyiz.
Öyle mi diyorsun?
Yani bu antrenman senin için aslında çok ağır bir antrenman. Hiç alışık olmadığı bir sistem. O yüzden ben çok zorlamayalım diyorum.
Yani biraz alışmam lazım. Girilmesine girilir.
Bence girelim ya gelmişken.
Triceps.
Yok sırta.
Tamam.
Bir, belki bir iki set. Şişerim biraz daha.
Ne yapalım? Ha, pulldown mı yapalım?
Ha.
Tamam.
İyi misin?
Evet, antrenmanımız bitti. Öncelikle Mert abiye e, geldiği için teşekkür ederim. Beni kırmadı.
Seve seve.
Uzaklardan geldi. Güzel bir idman oldu. Şimdi bu süreçte beraber on iki haftalık bir değişim yapmaya çalışacağız. Beraber hem uzaktan hem yakından e, antrenmanlar yapacağız, konuşacağız. Zaten kas kütlesi var. Hani başlangıç seviyesi bir adam değil. yüz seksen kilo deadliftler, yüz kilo benchler giren bir adam. Hani beraber böyle bir sürece girmek istiyoruz. Sen bir şey demek ister misin abi?
Ah, o kadar yoruldum ki konuşacak <laughs> halim kalmadı gerçekten. Sen ne diyorsan artı bir işte.
Evet. Çok net. Bunun haberini buradan verelim dedik. Güzel bir idman oldu.
on iki hafta sonra inşallah çok güzel formla karşınıza geleceğim arkadaşlar.
Evet. Mart'ta.
Aha.
Mart'ı heyecanla bekliyorum. Sıfır doping. Tamamen doğal. Her zamanki gibi.
Doping olsa böyle olmam ya.
Yani.
Şunlar falan kalmaz pek.
Sen nerelisin abi?
Ben Ankara.
Aslen.
A- Aslen anne tarafı Erzincan, baba tarafı Ankara ama oraya daha yakınız.
Genetiği iyi. Gerçekten. Dümensiz, sıfır dümen iyi. Kemikleri falan büyük zaten yani. İzlediğiniz için teşekkürler. Güzel bir idman oldu. Buradan herkese selam olsun.
Görüşürüz arkadaşlar.
Lütfen yüklemek istediğiniz miktarı İstanbul Kart için kartınızı lütfen para girişi yapınız.
Bakalım ne varmış. İçinde ne olduğunu da bilmiyorum. Burada bir tane... Ne bu?
Çok güzel kokuyor.
İki tane bundan var. Mecbur yiyeceğiz. Acelemiz vardı. Hani acelemiz olmasa büyük ihtimal dikkatimi çekerdi. Ben poşeti alıp direkt çıktım. Teşekkür ederim.